Allah bir Muhammed Ali, nazar eyle bari bana. İzzu celalin aşkına çektirme şol.
Muhammed Mustafa'nın yolu, Aliye Murtaza Efendimizin yolu, on iki İmam Ehli Beyt yolu olan burada bulunma amacımızın aşkı muhabbeti dört kapı kırk makamın divanı dergahı için hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Ölürüz hasret gideriz, göster şol didarı
Keçiören Cemevi'nin açılışı demek, ilçemizde hoşgörünün, birliğin ve bütünlüğün göstergesi demektir. Allah nasip eylerse sözümüz de var, Mansur Başkanımız da burada destek vereceklerinden biz de eminiz. İkinci bir yeri tespit etmek üzereyiz. İkinci cemevimiz için de çalışmalarımıza başladığımızı burada müjdesini veriyoruz.
Pirlere niyaz ederiz, yalan dünya gideriz, ölürüz hasret gideriz.